Çünkü Türkiye işin merkezinde bir kere herkes bunun bir farkında olsun. Hani herhangi bir sektörden bahsetmek değil, dijitalde Türkiye'den bahsetmek. Ee, neden diyeceksin? Hani genç nüfusuyla, otuz milyonun üzerinde kullanıcısıyla, altyapı kuvvetiyle, yani ben bugün saat on altı saatlerinde Amerika'dan İstanbul'a indim. on dört gündür Amerika'dayım. Yaşadığım internet bağlantı problemlerini saymaya kalksam ne yapıyorsun ya sen dersin. Amerika bizim gözümüzde şöyle bir yerde. Hayır, öyle bir şey yok.
Hı
Öyle bir şey yok. Bir kere onu unutun. otuz megabit evde bağlantı var. Ben Skype'tan insanlarla iletişim kurmakta dahi zorlanıyorum. Bir şey download ederken bile zorlanıyorum. dört G diyorlar. Bizim buradaki üç G'yi öpüp başımıza koyalım çünkü hakikaten rezalet bir dört G altyapısı. Ha tabii tüketici adedi de çok yüksek. Yani iki yüz milyonluk bir tüketiciye ne servis sunarsanız, nasıl emerlerse ve bunun kişi bazına dağılım kalitesinin ne kadar olması gerekiyor, bu ayrı bir beklentidir. Ayrı bir konudur ama biz kötü bir yerde değiliz. Bir kere buradan başlayalım.
hı.